Dostlar, burada gördüklerinize asla inanamayacaksınız ama gerçek. Şimdi içerik stüdyosundayım ve şöyle 24 dakikalık bir videoya geldim. Burada dilleri çevrildiğini görebiliyorsunuz. Hatta şunu yayınla diyelim ve yayınlayalım. Burada dikkat etmemiz gereken, eklentimize girdiğimizde burada Transflow yazıyor. Burayı önce bir aktif ederek burada yan ekranı açıyoruz. Nasıl kullanacağımızla alakalı burada 5 madde var. Bunu detaylı bir şekilde okuyoruz dostlar. Öncelikle başlık açıklamamızın burada olduğuna emin olmamız lazım ve altyazıları düzenle kısmında kesinlikle altyazının yayınlanmış olması lazım. Bunları yaptıktan sonra çeviri özelliğine hazır olmuş oluyoruz. Peki hangi videoları çevireceğim? Hangi dilleri çevireceğim? Tek tek mi uğraşacağım? Nasıl yapacağım bunu? Burada gördüğünüz gibi favori diller kısmı var dostlar. Burası nasıl çalışıyor? Şimdi size onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Gördüğünüz gibi stüdyoya giriyorum. Burada analitik diyorum. Benim kanalımı en çok nereden izlendiğini görmek istiyorum. Gelişmiş moda tıklıyorum. Şurada döküm kısmında konumu seçiyorum ve izlendiğim ülkeler önüme çıkıyor. Bunu son 365, hatta ömür boyu da yapabilirsiniz. Ömür boyu yapıyorum. Ömür boyu yaptım ve bütün ülkeler burada sıralandı. Şimdi ne yapacağım peki? Dilleri otomatik oluştur butonu var. Buna basıyorum ve 45 ülke 27 dil direkt otomatik bir şekilde buraya çekildi dostlar. Peki bunu nasıl kaydedeceğim? Serkan Turanlı kişisel. İstediğiniz bütün kanalları tek tek bu şekilde dillerini çekip kaydedebilirsiniz. Oluştur dediğimde gördüğünüz gibi burada favori dillerimde Serkan Turanlı kişisel kanalım. Burada diğer kanallarımda tek tek açıp bu şekilde dilleri çekebiliyorum. Peki şimdi ne yapacağım? Bu videoyu seçmiştik. Diller dedim ve yapmam gereken tek şey Transflow'u açıp buradan o seçtiğim 27 dil favori dili seçip çeviri dilleri oluştur demek. Bundan sonra varsa kahveniz, çayınız, onları içebilir ve sadece nasıl çevirdiğini izleyebilirsiniz. Çeviri bitmeden kesinlikle bu ekrandan ayrılmayın ve gördüğünüz gibi önce dilleri çekip sonra çevirmeye başlıyor. Şu an 5 tane dili çekti bile. Evet, videoları çekti. Şimdi çeviri işlemi başlıyor. Hızla dikkat edin. Bizim işimiz hız dostlar. Evet, şu an bir videonun başlık açıklamasını çevirdi Arapçayı. Şimdi ikinci diline geçiyor. Burada da gördüğünüz gibi hangi dilde olduğunu görebiliyorsunuz. Altyazıyı çevirdi. 27 dil bitene kadar bu şekilde ilerliyor. İlerleme zamanında yani yüzde kaç olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde ilerliyor dostlar. Burası bitmeden bu sayfayı kapatmayın. Kapattığınızda işlem durur. Transflow'da Ozillo Studio'nun yeni güncellenmiş hali bu videoda buraya kadardı.